Merhabalar. Bu videomuzda Linux temel kodlarını öğrenmeye devam ediyoruz. Önceki videoda yaptığım gibi terminale giriş yaptım. Yetki almak için sudo su komutunu yazdım ve bu ekrana geldim. Şimdi komutlarımıza geçelim. Öncelikle cd desktop yazalım. Ardından cd a yazıp klasörümün içine gireyim. Şu klasörün içine girdim. Şimdi ise cat pardon cat büyüktür büyüktür dosya nokta txt diyorum. Şu anda A klasörünün içine bir dosya açıldı ve istediğim şeyleri oraya yazabilirim. Sadece rakam yazacağım ben. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz bir iki üç dört bir iki üç böyle. Sonrasında C T R L C ile buradan çıkabiliriz. Şimdi ise cat komutu ile ne yapabiliriz? Bir tane daha dosya açayım. Cat büyüktür dosya iki nokta txt. Şimdi buna da sadece harf yazayım. A, B, C, Alper, işletim sistemleri, Linux. Yine çıkmak için C T R L C yapıyorum. <clears throat> Şimdi üçüncü bir dosya açalım. Birinci ve ikinci dosyaya yazdıklarımı üçüncü dosyaya yapıştırayım. Hepsini orada birleştireyim yani. Cat büyüktür diyorum. Dosya üç nokta txt diyorum. Üçüncü dosyamı oluşturdum. Direkt C T R L C yapıp buradan çıkıyorum. Boş bir dosya olması lazım. Şimdi bir ve ikinci klasörü şöyle bir kontrol edelim önce içine yazdıklarımı. Dos, ilk dosyamıza sadece rakam yazmıştım. Sayıları yazmıştım. İkinci dosyamıza harf yazmıştım. İşletim sistemleri yazmıştım. Üçüncü dosyamıza hiçbir şey yazmadım. Boş. Şimdi gelelim bir ve ikinci dosyamızı üçüncü dosyada nasıl birleştireceğiz? Cat yazıyoruz. Dosya nokta txt. Ardından boşluk bırakıp dosya iki nokta txt ne ismini verdiysek onu yazıyoruz yani. Büyüktür diyoruz. Dosya, birazcık büyüteyim.
Dosya üç nokta T X T diyoruz ve Enter'a basıyoruz. Şimdi bir ve ikinci dosyalarımız üçüncü dosyamızda olması gerekiyor. Birinci dosyamızda sadece sayı yazmıştık. İkinci dosyamızda kelimeler yazmıştık. Bakalım. Gördüğünüz gibi hepsi birleşmiş burada. Bir ve ikinci dosyamız. Diğer bir komuta geçelim. Öncelikle burayı bir temizleyelim. Ardından C D desktop, desktop'a girelim. Şimdi bir tane dosya açalım buraya. Yeni diyelim. Şöyle geldi. Bir tane daha açalım. Mkdir yeni iki yapalım da onun ismi de. Şöyle çekelim. Şimdi dos-, dosyayı aç-, açtığım dosyayı nasıl bu dosyadan, bu klasörden bu klasöre atabileceğimizi göstereceğim. Öncelikle C D yeninin içine girelim. Cat büyüktür ders bir nokta T X T diye bir klasör açalım. Ders yazayım. Ardından C T R C ile çıkayım. Şimdi bu dosyayı, bu yeninin içindeki dosyayı bakın ders yazıyor burada. Gördüğünüz gibi yeni iki boş. Şimdi bu dosyayı ders ikiye nasıl taşıyacağız? M V yazıyoruz. İngilizce'deki move'un kısaltılımı. Ders bir nokta T X T boşluk bırakıyoruz. Slash home slash desktop slash yeni iki. Yani gideceği adresi biz burada belirledik. Ardından enter'a basıyoruz. Bakayım. Bir yerde yanlış yaptık galiba. Tekrar yazayım. M V ders bir nokta T X T boşluk bıraktık. Home. Home yazmayacaktık. Home'dan sonra Alper yazacağız ki kullanıcımız belli olsun. Desktop yazıyoruz. Slash koyuyoruz. Şimdi yeni iki yazıyoruz. Ardından enter'a basıyoruz. Şimdi yeni ikinin içine gelmiş olması lazım ve gelmiş. Gördüğünüz gibi ders bire bastığımda önünde ders yazıyor.
Şimdi diğer komutlara geçelim. Buraya bir clear diyelim, silelim. C D nokta nokta diyelim. Şimdi jobs komutu var. Jobs komutu ile bütün işleri durumlarıyla birlikte yöneten komuttur. Onun dışında kill komutu var. Kill komutu ile de çalışan programları anında durdurabilirsiniz. Windows'taki görev yöneticisi gibi durdurmak istediğiniz programı yazmanız yeterlidir. Sonrasında ping komutu var. Şöyle göstereyim. Ping google nokta com diyelim. Şimdi ping atıyor. Ping atıyor. Attığı şeyi de I P'yi bize gösteriyor. C T R L C yapıp durdurabiliriz. Onun dışında son olarak history komutumuz var. Bu da terminali açtığımdan beri baştan sona neler yazdığımı gösterir. Evet arkadaşlar, Linux'ta temel komutlar bu kadardır. İyi çalışmalar.